Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizinle beraber PUBG Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Yeni bir güncelleme gelmiş ve mükemmel bir güncelleme arkadaşlar. Size bundan bahsetmek istiyorum. Güncellemenin adı Spider-Man. Arkadaşlar, Spider-Man nasıl oluyor mesela, şimdi hemen bunu size anlatıyorum. Livik'te olmuyor, Erangel'de oluyor diye biliyorum. Mesela arkadaşlar, Erangel haritasında 4 kişi oyuna giriyorsunuz. Mesela bir takım arkadaşınız ölüyor ve onu istediğiniz yerde tekrar maça çağırabiliyorsunuz. Onun da zaten bir hakkı var. Bir hakkından fazla maça çağrılmıyor. Onu iyi değerlendirmesi lazım. Öyle oynuyor arkadaşlar. O zaman biz maçımıza Livik haritasına başlayalım. Şöyle size giysilerimi gösterelim. Bir haftadır falan oynamıyorum. Giysiler bu şekilde benim. Daha görmüş olduğunuz gibi. Ben bu giysimi alacağım. Bu giysiyi çok seviyorum. O zaman başlayalım. Livik haritasında güzel bir maç yapalım arkadaşlar. Yani gerçekten Spider-Man moduna bayıldım. Bir de Erangel'da jetonlar falan var arkadaşlar. Onlarla da istediğiniz şeyi alabiliyorsunuz. Mesela drop'tan çıkanlar var ya, onları jeton biriktirerek alabiliyorsunuz. Mesela Avcı Komutanlığı 20 jeton istiyor. AVM 90 jeton istiyor. Öyle öyle gidiyor zaten arkadaşlar. Yani jetonunuzu biriktirin. İstediğiniz her şeyi sipariş edip kullanabiliyorsunuz tabii ki de. O zaman biz maçımıza başlayalım. Maçımıza son 35 saniye var. Siz de arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayınız. 915 kişilik bir aileyiz. Bu videoya da güzel like'ları bekliyorum. 25-30 like gelirse çok memnun olurum arkadaşlar. Sizden bekliyorum. Beni sevenler atar, sevmeyenlerin de canı sağ olsun. Başka sevdiğiniz oyunlar varsa onları yorum kısmında belirtebilirsiniz. Onların da videosu gelir tabii ki de. Hiçbir takipçimi kırmam. Biliyorsunuz. Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Evet, maçımız başlıyor. Ben tek atlamayı düşünüyorum. O yüzden Red bölgesine mi atlasak acaba? Şuraya atlayalım o zaman. Evet, atlıyorum. Gidiyoruz oraya doğru. Biraz rank kasmalı bir maç olabilir arkadaşlar. Gerçekten bakalım kaç kill alacağız. En son PUBG'da herhalde şey videosu çekmiştik. Keskin nişancı eğitimde oynamıştık. Birinci olmuştuk diye hatırlıyorum. PUBG Mobile gerçekten güzel bir oyun. Hepiniz oynayın ama çok oynamayın. Çünkü bir yandan da bağımlılık yapıyor ve çıkamıyorsunuz bir daha oyundan. Evet, burada ağrı kesici falan, UMP 45 her şeyi bulduk. Uzun çekim bir şarjör var, buna ait. Hemen takalım ama varmış zaten. Livik'te ölmememiz lazım.
Bura boş. Tamam, bir şuraya gidelim. Ah be, çıkamadık oraya. Evet, M762 var. Değiştiriyorum şimdi. Kit alıyorum hemen. Kapatalım kapımızı. Evet güzel kankim, buraya kadar izliyorsan like atmayı kesin ama vallahi unutursan çok üzülürüm. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Desteğinize her zaman ihtiyacımız var. Bu desteği bize gösterin. Evet, sevdiğim silah M416. Son kaç kişi kalmış? 42 herhalde. Evet. Şuradan her şeyimizi, mühimmatlarımızı falan her şeyi alalım. Evet. Maçta kaç tane kit bulmuşuz? 4 tane kitimiz var şu an. Çok iyi. Uzun çekim bir şarjör alalım. M416'yı 40 mermi yapalım. Tekrar M416 bulduk. Evet. Jetonlar burada da kullanabiliyoruz. Şurada şarjörlerimizi bırakalım. Evet. Şu mermilerimizin hepsini bırakıyoruz buraya. Çok iyi. 4x bulduk. M762'ye taktık. Bir 4x daha bulduk. Kullanırız diye düşünüyorum. Belki kullanmayabiliriz. Çünkü bir 4x yeter. Bir de lazerimiz olsa mükemmel. Lazer var diye biliyorum. Holo var bize. Ben lazer alacağım. Evet, ikisinden de 180 tane mermi var. Çok iyi. Eşit olsun. Eşit miktarda. Jetonları bulmaya devam ediyoruz. Bir de kit bulduk. Güzel. Evet, başka bir şey kalmadı diye düşünüyorum. 36 tane jetonumuz var. Hemen bakalım nerede var bunları. Avcı komutanlığı almayı düşünüyorum. Şu Shipyard'da var. Hot Spring'de bir yer var. Orada yapabiliriz ama bir araba bulmamız lazım. Buralarda araba vardır diye düşünüyorum. Son 27 kişi kalmış. Çok iyi. 3 arkadaşım var. Bir arkadaşım ölmüş. Onu tabi geri çağıramayacağız. Kötü.
Bir dakika, şuraya da bakalım. Evet, bir lazer bulduk. Lazer alacağım. Bir uzun çekim şarjör daha, çok iyi. Evet, şurada bir aracımız var. Canavar kamyon. Canavar kamyonla hemen gidelim. Avcı komutanlığı almayı düşünüyorum. Silah mı alsam bilmiyorum da M24 de alabilirim. M24 40 jeton diye hatırlıyorum. Biraz turbo ile gidelim. Daha hızlı. İlerliyoruz. Hızlı bir şekilde. Son 22 kişi kalmış. 0 kilimiz var. Bu kili birazdan yükselteceğiz inşallah. Şurada duralım. Evet, jeton orada. Buraya girilmiş. Hemen ne yapalım? Ben avcı komutanlığı alacağım. Kalan 16'sında ne alabiliriz buradan? Bomba alacağım. Bir tane. Sonra tekrar bomba alacağım. 2 tane olsun. Başka ne alabilirim? Başka ne alabilirim? 12 tane jeton kalmış. Ona da bakalım. Başka da bir şey alamayız diye düşünüyorum. Ağrı kesici alacağım. Kaç tane ağrı kesicimiz var? 2 tane ağrı kesicimiz var. Tamam, bir iki tane daha alalım. 1 ve 2. Tamamdır. Bu kadar bize yeter. O zaman çıkalım. Son kalan 21 kişi. Arkadaşlarımın yanına gideceğim, takım arkadaşlarımın. Onlarla beraber oynayacağım. Gerçekten bu canavar kamyonu çok seviyorum. Her yerden geçiyor arkadaşlar. Taşı kayaya vurmuşuz. Basalım biraz, çok hızlı. Evet, tehlike görüldü diye konum attılar bize. Onlar tehlikeli bir bölgedeler zaten. Bir dakika. Groza'yı aldım.
Evet, çok iyi savaşıyorlar. Ama biz oradan tüydük hemen. Bura çok iyi. İşareti kaldırıyorum. Kafamız karışmasın. Mermimizi fullleyelim. Aa, bir arkadaşım bayıldı. Birazcık rank kasalım. Şurada canımızı hemen full yapalım. Zaten full. Yani biz yine de devam edelim. Evet, iki arkadaşım öldü. Bu arada 12 kişi kaldı arkadaşlar. Son 0 killik bir maç olmaz inşallah. Ağrı kesicilerin hepsini kullanacağım. Sağlık çantam da var ama sağlık çantasını kullanmayacağım. Lazer alıyorum. Buraya hepsini bırakalım. Çok iyi. Şuradan bir ağrı kesici daha alıyorum. Hepsini kullanacağım. 3 seviye kask ve 3 seviye yelek bende şu anda. Çok iyi. Tamamdır. Yeter bu kadar. Son 11 kişi kaldı. Savaşalım. Şöyle bir bakalım. Göz gezdirelim. Evet. AKM ile sıkıyor bir arkadaş. Mükemmel bir savaş var. Midstein'de güzel bir savaş. Alan daha geliyor. Çok daraldı bu arada alan. Son 10 kişi kaldı. Mükemmel. Dükkan jetonları buluyorum tekrardan. Bunları kullanabileceğim bir yer var mı? 18 tane jetonum var. Bir M416 daha bulduk. Şurada duralım. Son 9 kişi kalmış. 9 kişi. Hadi bakalım. Biz ilk onun içindeyiz olarak gözüküyoruz. Hepsini kullanacağım. Enerji falan. 8. Tamam. Enerjim full artı full. Bir uçak daha geçiyor herhalde. Bir dakika. 4x taktık.
Evet, adamlar orada toplanıyor. Daha var. Buraya çıkamıyor muyuz ya? Alan Midstay'ine verildi. Bizim şu evde pusmamız lazım. Ben yerimi şu an hep değiştireceğim. Alan çok daraldı. Alan şu anda son 50 saniyede daralacak. Şu anda heyecan dorukta. Oo, çok fena bir hasar verdi. Evet. Başardık yine kaçmayı.
O şu an yerimi karıştıracak. Aynen, biraz yere hasar verdi de. Diğer takımlar hiç yok ya şu anda. <clears throat> Ah be arkadaşlar. Bir kill aldık. Ama kaybettik. Evet, artı 9 verdi. Yine iyiydi yani. Güzel oynadık. Evet arkadaşlar, bir videonun da burada sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Mükemmel bir maçtı. Taç 400. Bir sonraki PUBG videosunda Taç 3 olacağız arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, bildirim zillerini açmayı, videoyu tabii ki de likelamayı, yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.